Space'e basıp topu bırakacağız. Daha sonra Shift'e basıp hızlanacağız. Ve hemen geri çekeceğiz kendimizi. Böylece top ayağımızda kalacak. Bakın şimdi yapıyorum. Space Shift S tuşu. Bakın yaptım şu an. Space Shift S tuşu bu şekilde. Space Shift S tuşu bu şekilde arkadaşlar. Biraz klavyede zor açıkçası. Kontrolcüde de göstereceğim, merak etmeyin. Eğer yana doğru yapmak istiyorsanız, mesela rakip karşıdaysa bu sefer de Space Shift A tuşu yaparsınız. Yani bu tarafa gidiyorsunuz ya, buraya çeker. Bakın yapacağım şimdi. Space Shift. Bakın çektim şu an. Space. Bakın çektim. Space'e basılı tutuyormuşuz bu arada. Şimdi fark ettim. Bakın. Space. Space'e basılı tutuyoruz abi, evet. Bu tarafa da yapalım. A tuşuyla mesela rakip bu tarafta diyelim. Buradan geliyor ya. Buradan çekip buradan vuracağız mesela. A'ya basılı tutarak koşuyorum. Space.